Dersinde suni tohumlamada kalmıştık hatırlıyorsanız. Suni tohumlama elde aşımın özel bir halidir. Bu sistemde semen, semen ne demek? Sperma ihtiva eden sıvı. Yani hem spermanın hem de spermanın taşınmasına yardımcı olan karışıma semen deniyor arkadaşlar. Dişi üreme organına naklinde özel aletler kullanılır. Ki biraz sonra resimde göreceksiniz bunu. Bu metotla özel ve üstün genotipli erkek damızlıkların kullanım sahası önemli ölçüde artırılabilir. Ne bileyim, Amerika kıtasındaki çok özel, üstün genotipli bir erkek damızlığın spermasını ne yapabiliriz? Buraya getirebiliriz. Türkiye'ye getirebiliriz. Dünyanın herhangi bir yerine nakledebiliriz. Ama sığırı getirmeniz mümkün değil ya da boğayı getirmeniz mümkün değil çünkü bir tane var. Yani bütün dünya bundan suni tohumlama sistemi aracılığıyla yararlanabilir. Sistem süt sığırcılığı başta olmak üzere et üretimine yönelik melez sığır yetiştiriciliği ve kısmen de koyunculukta ne yapılıyor? Kullanılıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra geliştirilen ve yaygınlaştırılan sperma dondurma yöntemleri ile suni tohumlamanın hayvancılıktaki ve özellikle hayvan ıslahındaki önemi daha da artmıştır. Bazı ülkelerde bu yolla tohumlanan inek sayısı %100'e ulaşmıştır. Buna karşılık Türkiye'de suni, bir önceki resme de bakarsak bakın burada bir tohumlayıcı bayan rektumdan girmek suretiyle, yani kalın bağırsağın son kısmından girmek suretiyle ne yapıyor? Ovaryumları buluyor. Özür, serviksi buluyor. Ovaryumu buluyor. O hangi ovaryumdan yumurta ovüle edildi? Bunları tespit ediyor. Edilmiş mi, edilmemiş mi önce? Sonra şu spermanın bulunduğu payeti diyelim, bir enjektör benzeri kateterle vaginadan girmek suretiyle eliyle içeriye girdi, serviksi buldu. Çünkü o kaslı bir yapı. Orada biraz meleke oluşuyor. Yani yapa yapa tecrübe ede ede şeyi buluyor, serviksi. Serviksi bulduktan sonra elindeki sperma ihtiva eden payetli kateteri diyelim, serviksten içeriye kadar sokuyor. Yani uterusun serviksle birleştiği yerin önüne kadar soktuktan sonra spermayı naklediyor. Bu şekilde suni tohumlama yapılıyor. Şimdi dedik ki buna karşılık yukarıda %100 bazı ülkelerde suni tohumlanıyor hayvanlar dedik. Türkiye'de suni tohumlamayla ilgili uygulamanın bilimsel olarak yapıldığı ilk ülkelerden biri olmasına rağmen bu metottan çok az faydalanılmaktadır. Bakın bu konuyla ilgili şöyle deniyor. Rusya'da suni tohumlama bilimsel olarak yapılmaya başlanıyor.
Mustafa Kemal Atatürk buradan o zaman Rusya'ya bu konuyla ilgili kurs görmeleri için, ders almaları için elemanlar gönderiyor. Yani çok eskiye dayanıyor bizim suni tohumlamayla ilişkimiz. Ama metottan çok az faydalanıyoruz suni tohumlamadan. Başarısı çok düşük. Mesela bir konuyla alakalı veteriner hocamızın bildirdiğine göre diyoruz. Suni tohumlamada ulaşılan 2,5 milyon rakamı, bu 2007'ye ait bir kayıt ama olsun, 2,5 milyon rakamı tohumlanan inek ve düve sayısı olsa bile yine de ülkemizdeki toplam boğa altı inek ve düve sayısının yarısı kadar dahil değildir. Daha önce söyledim. Hemen hemen yıllara bağlı olarak ufak tefek değişiklikler olsa da 6-6,5 milyon neyimiz var dedim. Damızlık, yani sağmal hayvanımız var. Sağılan hayvanımız var. Her sene 6-6,5 milyon hemen hemen ufak tefek değişiklikler dediğim gibi olabilir. Ama biz bunların 2,5 milyonunu ne yapmışız? Tohumlamışız. Yani yarısı bile değildir diyor hoca. Oysa hayvancılığı gelişmiş ülkelerde, yani Avrupa Birliği ülkelerinde bu oran %90'ın üstündedir deniyor. Aynı araştırıcı, yani hocamız, Gökçen hocamız, Türkiye'de uygulanmakta olan sığır suni tohumlamasında sadece tohumlanan inek ve düve sayılarının değil, elde edilen döl veriminin de Avrupa Birliği ölçütlerine göre son derece düşük olduğunu ve ülkemizdeki genel sığır varlığı dikkate alındığında suni olarak tohumlanan inek ve düvelerden elde edilen döl verimin oranının %50'nin çok altında olduğunu bildirmiştir. Şimdi biz bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yani tohumlayıcı başarısını mesela mukayese ediyoruz. Bununla ilgili yazdığımız kitaplar da var. Sağımda geçen gün sayısı ile ilgili o kitabımızda kitabın son bölümlerinde suni tohumlamanın başarısızlığında tohumlayıcıların yurt dışında yapılmış çalışmalar var. 3 tane tohumlayıcı var mesela. 2 defa deneme yapılmış 3 tohumlayıcıyla. Tohumladıkları hayvan sayılarına bakılmış, döl tutma oranlarına ya da gebelik oranlarına bakılmış. Üçü arasında da muazzam farklılıklar var. Dolayısıyla yani suni tohumlamayı uyguluyorsunuz ama uygulamada bir takım neler çıkıyor? Aksaklıklar da suni tohumlamanın başarısını maalesef etkiliyor. %50'nin altındadır deniyor bakın. Suni tohumlanan inek ve düvelerden elde edilen döl verim oranının %50'nin altında olduğu bildirilmiş. Bunu bildiren bir veteriner hekim hocamız. Erkek üreme organları denmiş arkadaşlar.
Erkek üreme sistemi, testisler, epididymis, biraz sonra göreceğiz bunları, vas deferens, seminal kese, prostat bezi, bulboüretra ve Cowper bezleri üretra ve penisten oluşmaktadır. Şekilde bunlar tek tek gösterilmiş arkadaşlar. İşte testisi görüyorsunuz. Skrotum dediğimiz testisin içinde bulunduğu kese burada deriyle kaplı bir kese. Efendim epididimisin yani spermanın depolandığı kısmın başlangıcı ve sonu, penis kılıfı ve penisin uç kısmı. Şurada sigmoidal bir yapı var. Görüyorsunuz arkadaşlar, kıvrımlı bir yapı. Bu çiftleşme esnasında şu yapı, sigmoidal yapı düzleşiyor ve penis ne yapıyor? Dışarıya çıkıyor. Burada penisi harekete geçiren bir kas söz konusu. Şurada Cowper bezi dediğimiz bir bez, prostat bezi dediğimiz çok sıkça duyduğumuz bir bez, seminal kese, ampulla, idrar kesesi, vas deferens gibi şekilde bir kısım yapılar gösterilmiş. Şimdi bunlardan ilki testise bir göz atalım. Testisler erkekler, neslin devamı ve cinsel istek, buna da libido deniyor arkadaşlar, bakımından önemli üreme organlarıdır. Sperma üretimi ve erkek üreme hormonu olan testosteronun salgılanmasından sorumludur. Testosteron ikinci dereceden cinsel yani erkeklere özgü karakterlerin oluşumundan da sorumludur. Yani nedir bu mesela? Erkekler için söylenmesi gerekirse testosteron üretimiyle ilgili beraber işte sakallanma başlar, kıllanma başlar, efendim seste kalınlaşma başlar gibi bir takım sekonder nedir? İkinci dereceden karakterler oluşur. Neyle oluşuyormuş? Cinsi olgunlukla birlikte testosteronun testislerden üretilmesiyle birlikte. Testosteron yokluğunda normal olarak cinsiyet bezleri ve penis gelişmesi tam olarak gerçekleşmez. Her testis vücudun dışında yer alan skrotum denilen, demin bahsetmiştim, deriden yapılmış kese benzeri yapıya yerleşmiştir. Yani dış etkilerden onu korur. Sperma üretimi vücut sıcaklığında gerçekleştirilemez ve skrotum bu fonksiyonu yerine getirebilmesi için optimum sıcaklığı sağlar. Yani o kese ne yapıyormuş? Vücut sıcaklığında sperma, yani bizim vücut, hayvanın vücut sıcaklığından bahsedelim hadi. 38 santigrat derece. 38 santigrat derecede ne yapamıyor? Testisler sperma üretemezler deniyor. Peki nasıl üretecek? İşte vücudun dışında lokalize olmasının esprisi burada. Ne yapıyor? Skrotum sıcak havalarda testisleri vücuttan uzaklaştırıyor. Soğuk havalarda vücuda yaklaştırıyor. Canlı ve kaliteli sperma üretiminin gerçekleşmesini sağlıyor. Bunları da yaparken ne yapıyor? Bunları da yaparken arkadaşlar Bir takım kaslar var. Yani testiste şeyleri, skrotumu ya da testisleri vücuda yaklaştıran, uzaklaştıran bir takım kaslar var. Bu kaslar marifetiyle, yani durduğu yerden olmuyor tabii bu. Bu kaslar marifetiyle gerçekleşiyor. Sperm hücreleri testislerde bulunan küçük kanalların yani seminiferus tüpleri içerisinde olgunlaşır. Sperm hücreleri epididimiste birçok kıvrımdan oluşan bir yapı bu. Bir tüp. Seminiferus tüplerinden geçerek ulaşırlar. Epididimiste sperm hücreleri gelişmeye devam eder. Epididymis biraz önce göstermiştim. Hemen testisin üzerinde başı ve sonu diye göstermiştim şekilde. Burada gelişmeye devam eder, olgunlaşır ve bir yumurtayı dölleyebilecek kapasiteye, ki ona kapasitasyon deniyor, ulaşır. Yani burada testislerde bulunan epididimiste üretilen olgun spermalar ne yapılır? Muhafaza edilir, depolanır. İhtiyaç anında buradan gönderilir. Vas deferens. Vas deferens, testisin boşaltıcı kanalı, sperma ve seminal sıvının üretra ve epididymis arasında taşınmasında ne yapar? Rol oynar. Vas deferens bir takım bezler de ihtiva eder ve bu bezler semen sıvısına, yani spermanın içinde bulunduğu, hani dedik ya, onun naklinde, yaşamasında, hareket kabiliyeti kazanmasında etkili olan sıvıya katkıda bulunurmuş vas deferens. Seminal kesecikler ne yaparmış? Seminal kesecikler gene o testisin üstünde bir yapıydı. Şekilde zikretmiştik, göstermiştik. Seminal kesecikler üreme sisteminin yanında uzanır ve vas deferens'ten gelen materyalin üretraya girmesini temin eden bir salgı sağlarlar. Geldik çok sıkça duyduğumuz prostat, prostat, prostata. Prostat da bir bez. Neden bez dedik? Çünkü hormon salgılıyor, bir salgı yapıyor. Bu nedenle salgı yapanlara bez denir demiştik önceden, hatırlıyorsanız. Üretranın etrafını saran prostat bezi bir salgı da yapar ki buna semen yapar ki bu semen sıvısına ve spermanın hareketliliğinin artmasına da katkı yapar. Bulboüretra ya da Cowper bezi de deniyor arkadaşlar. Üretranın diğer kenarında bulunur. Salgı fonksiyonu tam olarak anlaşılamamış bir yapıdır. Üretra, deminden beri bahsedip duruyoruz üretra, üretra diye. Penisten geçen sidik kesesinin açıldığı kanaldır. İdrarın uzaklaştırılması ve dişi üreme sistemine semenin taşınmasında ne yapar arkadaşlar? Rol oynar. Erkeğin penis, erkeğin çiftleşme organı olup spermanın dişi üreme sistemine taşınmasında bir görev yapar deniyor. Üremede geldik boğanın rolüne arkadaşlar. Üreme sisteminin gelişimi ve fonksiyonları hipofiz bezinin kontrolü altındadır. Bütün üreme faaliyetleri hipofiz bezinin neyi altında? Kontrolü altında. Beyin orada çünkü.
Yani beynin altında bir yapı bu. O halde bütün işi orası organize edecek ve öyle oluyor. Hipofiz bezinin ön kısmı bu işi organize ediyor. Yani FSH, LH gibi dedik, daha önce de anlattık. Hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan FSH ve LH hormonları, bakın dişide folikülü geliştiriyordu, çatlatıyordu. Erkekte ne yapıyor? Sperma üretimini ve erkek cinsiyet hormonlarının salgılanmasını teşvik ediyor. Bu hormonlardan FSH deniyor. Yani dişide folikülü geliştiren hormon sperma üretimine katkıda bulunurken erkekte LH yani yumurtayı çatlatan hormon erkekte ne yapıyor? Testosteron üretimine katkıda bulunuyor. Orada rol alıyor ve bu da ne yapıyor? Testosteron üretimi böyle libido dediğimiz cinsel davranışlar gösterilmesine sebep oluyor. Sığırlarda cinsel aktivite erkekler için 6-9 aylık yaşlarda başlar. Ergenlik çağı erkek hayvanların canlı sperma üretmeye ve çift yeteneği kazandıkları zamandır. Bakın dişiler ne yapıyor? Yumurta üretiyorlar. Erkekler sperma üretiyorlar. Ne zaman? Ergenlik çağında. Ergenlik çağını tanımlayın dendiği zaman ne diyeceğiz? Dişilerin yumurta, erkeklerin sperma üretmeye başladıkları yaştır diyeceğiz. Çiftleşme isteği, libido, ikincil cinsiyet karakterlerinde olduğu gibi, ikincil cinsiyet karakterleri ne dedik? Kıllanma, seste kalınlaşma gibi. Büyük oranda cinsiyet hormonları testosteronun kontrolü altındadır arkadaşlar. Şimdi geldik semen üretimine. Demin de ifade de geldik ki yani ara ara semenin ne olduğunu. Semen sperm hücreleri ve bir kısım bezlerden salgılanan bir karışımdır. Bu arada normal bir ejekülat yaklaşık olarak 5-6 mililitre kadardır arkadaşlar. 5-6 mililitre kadardır. Hemen hemen kalemle gösterecek olursak 5-6 mililitre şu kadarcık bir şeydir. Bu miktar ejekülat 2 ile 14 milyar sperm hücresi ihtiva eder. Oysa gerekli olan bir tane sperm hücresi biliyorsunuz. Döllenme için gerekli olan bir tek sperm hücresi. Araştırmalar 10 milyon sperm hücresinin normal şartlarda döllenmeyi garanti etmede yeterli olduğunu göstermiştir deniyor. Semen hacmindeki hareketli sperm hücrelerinin oranı yaklaşık %70'ten az olmamalı. Bakın semenin hacmindeki hareketli sperm hücreleri oranı ne olacakmış? %70'ten az olmayacakmış. Hareketli spermler, semenin içerisindeki hareketli sperm oranı, koyduğunuz mikroskopun altına bakıyorsunuz. Hareketli sperm oranı %70'in altında olmayacak. Olursa olur, olursa bir takım döl tutmayla ilgili, döl verimiyle ilgili problemler olur. Peki spermin bir baş, bir gövde, bir de kuyruk kısmı var arkadaşlar.
Baş ve kuyruk anormallikleri olan sperm hücrelerinin oranı da %15'i geçmemeli. Neden? Çünkü kuyruk anormalliği varsa dedik yani daha önceki dersimizde spermin dakikadaki hızı 3 milimetre bölü dakika dedik hatırlıyorsanız. Dolayısıyla kuyruk yoksa sperm hareketsiz, yani gene kısırlığa neden olacak. Baş kısım yok efendim, yine kısırlığa sebep olabilir, olur. Yani döllenmeyle ilgili problemler ortaya çıkar. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı söz konusu. Arkadaşlar sığırlarda üreme ölçütleriyle ilgili bir bahse geldik yine. Evet, konu tam 20 dakikayı tutmuyor ama bölüm bölüm gittiğimiz için bölünme olmasın diye bu kaydı da burada durduruyorum. Yani 5. haftanın 3. dersinde bu şekilde kesmek zorundayım. Bir dahaki derste sığırlarda üreme ölçütleri çok çok önemli. Ne olursunuz 6. hafta dersi bu. 6. hafta 1. derste çok hayati açıklamalarda bulunacağım bu konuyla ilgili. Yani süt sığırcılığının alıcı noktalarından bahsedeceğiz. Lütfen bu bölümü kaçırmayın. Bakın bu bölüm içerisinde nelerden bahsedeceğiz? İlkine doğurma yaşından bahsedeceğiz. Efendim, kuru periyodun uzunluğundan, bunlarla ortaya çıkabilecek problemlerden, servis periyodundan, servis periyodunun uzunluğundan, efendim bunlarla ilgili problemler, gebelik başına tohumlama sayısıyla ilgili bir takım önemli hayati bilgiler vereceğiz. Efendim, ortalama sağılan gün sayısı, days in milk ki çok çok önemli bir parametre yine. Bundan bahsedeceğiz. Bunlarla ilgili bilgiler aktaracağım size. Dım bayağı uzun tutuldu. Bununla ilgili de bir kitap yazdığımızda söyledim size. İki tohumlama arası süreden bahsedeceğiz. Yeni bir takım parametreler olarak. Efendim, buzağlama aralığından bahsedeceğiz. Bunun öneminden bahsedeceğiz. Buzağlama aralığının uzun olmasının mesela bize nasıl ekonomik kayıplar verdiğinden bahsedeceğiz gibi bir takım bilgiler sizlere aktaracağız. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Yine söylüyoruz. Maskenizi takın, mesafeye uyun, hijyeninize, temizliğinize dikkat edin. Bu musibetten bir an önce kurtulalım ve yüz yüze derslerimize tekrar devam edelim.